Sevgili öğrenciler merhabalar. L G S sınavına hazırlanan öğrencilerimiz için birkaç husus hatırlatmak istiyorum. Salgın nedeniyle verilen tatil, sınavın tarihi, sınavda çıkacak konular ve tatilin süresiyle ilgili yaşanan belirsizlik bazı öğrencilerimizi endişelendirmiş olabilir. Öncelikle şunu söyleyeyim ki içiniz rahat olsun, bu konuda endişelenmenize gerek yok. Milli Eğitim Bakanımızın da dediği gibi bu süreçte hiçbir öğrenci mağdur edilmeyecek, gerekli önlemler alınacaktır. Sevgili öğrenciler, uzaktan eğitimle ilk defa gördüğünüz yeni konular sınava dahil olmayacak olup bu konuda soru çıkmayacaktır. Eğer bu dönemi verimli geçirirseniz, düzenli çalışırsanız fırsata dönüştürebilirsiniz. Eksiklerinizi gidermek, tekrar yapmak ve bol bol soru çözmek için bu dönemi iyi değerlendirmelisiniz. Peki bu dönemde öğrenciler nasıl çalışmalı? İlk önce planlı çalışmaya özen gösterin. Kendinize uygun bir plan hazırlayarak plan doğrultusunda çalışın. Eğer plan hazırlama konusunda bir sıkıntı yaşarsanız sitemizdeki örnek planlardan faydalanabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, konu eksiğiniz varsa önce konu çalışarak daha sonra test çözün. Ayrıca belirli süreye bağlı olarak belli aralıklarla deneme sınavları çözün. Deneme sınavları ile eksiklerinizi tespit edip bu eksiklerinizi gidermeye çalışın. Yanlış yaptığınız sorular üzerinde mutlaka durun. Yanlış yaptığınız sorularla ilgili konuları tekrar gözden geçirin. Sevgili öğrenciler, kısacası düzenli çalışırsanız, verimli çalışırsanız bu dönemde endişelenmenize gerek yoktur. Tam tersi bu dönem sizin için çok faydalı olarak geçecektir. Ayrıca bu dönemde kitap okumayı, egzersiz yapmayı da ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar.